What If dizisi Marvel hayranlarına sunduğu alternatif senaryolarla büyüleyici bir macera yaşattı. Yani kimin aklına Kaptan Amerika yerine Kaptan Carter gelir ya da Loki'siz bir Thor veya Iron Man'in her bölümde öleceği. Bunlar görsek de inanmayacağımız şeylerdi ancak hepsi oldu. Tabi bu ayrı senaryoların birleşmesi gerekiyordu ki o da Kozmik Nick Fury'miz tarafından gerçekleştirildi. Ayrıca final bölümü sadece önceki bölümlere değil Marvel'ın önceki filmlerine de saygı duruşunda bulunmayı unutmamış. Gelin en iyisi bu bölümdeki detaylara yakından bakalım. 9. bölümde Kaptan Carter'ı başına geleceklerden habersiz bir şekilde ekibiyle birlikte kötü adamı yakalama planları yaparken gördük. Ancak burada gördüğümüz kötü adam Kış Askeri'nden tanıdığımız Batroc'tan başkası değil. Bu karakterin bu sahnede ne işi var derseniz büyük bir ihtimalle Kış Askeri filmine bir selam vermek için konuldu. Ayrıca Kaptan Carter ve Natasha Batroc'u devirmeye hazırlanırken eski dostumuz Burak'ı gözden kaçırmamışsınızdır herhalde. Çünkü adam gözükmek için elinden geleni yaptı. Bir başka kış askeri göndermesi ise Kaptan Carter'ın Batroc'la savaştığı sahnedeydi. Bu sahnede Kaptan tıpkı Kış Askeri'nde olduğu gibi Batroc'la savaşırken kalkanını bırakıyor.
Followed the phrase Bernard in accounting.
O zaman da bunu neden yaptığını anlamamıştım, şimdi de anlamadım. Ancak anladığım bir şey var, o da süper kahramanların hemen gaza geldiği ve elindeki şeyleri kolayca bırakabildiği. Bu arada gözcü Carter'ı almaya geldiğinde kahramanımızın dövüş sahnesini yarıda kesmişti. Ayrıca ona zamanda kaybolan asker olarak seslenmişti. Bunun benzer bir versiyonu ise Kaptan Amerika için geçerli. Çünkü serinin önceki çizgi romanlarında Kaptan Amerika'dan zamanı olmayan bir adam olarak bahsedildiği zamanlar oldu. İlerleyen sahnede ise Natasha, Carter'a cumartesi günü bir planı olup olmadığını soruyor. Bu söz ilk başta herhangi bir gönderme barındırmıyor gibi gelebilir. Ancak bu söz Kaptan Amerika'nın ilk filmindeki Carter ve Steve'in cumartesi randevusuna küçük bir gönderme. Bu sahneden sonra Natasha, Carter'a muhasebeden Bernard'ı ayarlamaya çalışıyor. Ancak işin komik kısmı diğer bir evrende de Natasha Kaptan Amerika'ya muhasebeden Lillian'ı ayarlamaya çalışıyor. Yani anlaşılan sürekli kaptanları birisini ayarlamaya çalışıyor. Ayrıca bu bölümde Kaptan Carter'ın kıyafeti diğer bölümde gördüğümüz halinden farklıydı. Bu bölümdeki kıyafet tamamıyla Kış Askeri filmindeki kıyafetin birer kopyası olacak şekilde tasarlanmış. Bu sahnede ise Gamora'nın Thanos'un Endgame'de kullandığı savaş zırhını giydiği gözüküyor. Ayrıca Gamora'yı neden bundan önceki bölümlerde görmediğimizi merak ediyorsanız başlangıçta Tony Stark'la birlikte çalıştıkları kendi bölümüne sahip olması gerekiyordu. Ancak bu sezon bir bölüm Covid-19 nedeniyle rafa kaldırıldı. Ve o bölüm de buydu. Bu seri önceki Marvel filmlerine benzer bolca sahne barındırması açısından oldukça eğlenceliydi. 9. bölümde Doctor Strange'in barda Thor'a bira vermesi, Ragnarok filminde Thor'a hiç bitmeyen bira verdiği sahnenin bir ikizi gibi. Ayrıca Doctor Strange herkese bir koruma büyüsü uyguladığında Thor'un zırhı Asgard zırhının ana temel hatlarına dönüşüyor.
İlerleyen bölümde ise Doctor Strange'in bir portal kullanarak zombileri Ultron'un üzerine attığını görüyoruz. Bu sahnede her şey süper hızlı oluyor. Bu yüzden Ultron'a ilk saldıranların zombi Kaptan Amerika ve zombi Hawkeye olduğunu büyük bir ihtimalle kaçırdınız. Ultron tüm gücünü serbest bıraktığında Kaptan Carter'ın kalkanının patlamaya dayandığını ancak Natasha'nın Kızıl Muhafız kalkanının dayanmadığı gözüküyor. Bu da Kaptan'ın kalkanının vibranyumdan olduğunu, Kızıl Muhafız kalkanının ise sadece metalden olduğunu gösteriyor. Zola Ultron'un vücudunu ele geçirdiğinde robotik yüzü Ultron'un karnında beliriverdi. Bu sahne doğrudan çizgi romanlara yapılan bir gönderme. Çünkü çizgi romanlarda da Zola bir robota dönüştüğünde aynen bu şekilde gözüküyordu. Gözcü Natasha'yı yeni bir evrene bıraktığında dikkatli bir şekilde etrafa bakarsanız burada Kaptan Amerika ve Kaptan Marvel dışında savaşan bir yenilmez yok. Bu da Natasha'nın yenilmezlerin çoğunun öldüğü 3. bölümdeki evrene gittiğini gösteriyor. Gözcü Thor'un parti versiyonunu takıma almaya gittiğinde Thor Ultron'un robotlarıyla savaşmakla biraz meşgul olduğundan defalarca seslenmesine rağmen onu duymadı ve savaşmaya devam etti. Ancak ilginç olan şey ise robotlarla dövüştüğü sırada bir randevum var diye bağırmasıydı. Bu Jane'den ayrılmak zorunda kalmasının haklı bir isyanı ve bu isyanı, daha doğrusu bu kelimeyi başka bir romantik yenilmez kahramanımızdan daha duyduk. Ancak onunkisi biraz daha duygusaldı. Sonuç olarak onlarca yıl sonra uyandığında bu repliği kullanmıştı. Ayrıca Gözcü 7. bölümdeki Thor'u Las Vegas'tan çok evrenli karargahına taşıdığı sırada Thor çılgınca çığlık atmaya başlamıştı.
You've been chosen.
Thor'un attığı bu çığlık seride görmediğimiz bir şey değildi. Çünkü buna benzer bir çığlığı Thor Ragnarok filminde de görmüştük. Çoklu evrenin muhafızları Ultron'u çevreler ve her biri sırayla ona saldırmaya başlar. Bu sahnede her bir kahraman kendine özgü saldırıyı gerçekleştirirken kamera sanki bir anda etrafta dönmeye başlıyor. Bu sahnenin benzerini daha önce de gördük. Ancak o zaman bir kilisenin içindeydiler. Ayrıca Thanos ile savaştıkları sahnede buna benzerdi. Geçmiş Marvel filmlerinden yararlanmaya devam eden dizimiz birinci sezonun finalinde de bu özelliğini fazlasıyla kullandı. Ultron'un mistik zincirlerle tutulduğu bu sahnede Gamora taşları çıkarmaya çalışıyordu. Bu sahne neredeyse her bir detayı ile Infinity War'daki sahnenin bir ikizi gibi. Yani sonuç olarak Thanos'un eldiveni tam bu şekilde olmasa da çıkarılmaya çalışılıyordu.